Aslanım benim be. Ne güzel kullanıyor. Anne bu tarafa çevir direksiyonu. Sen niye sağa bakıyorsun?
Oraya geçeceğim ya.
Öbür taraftan git. Ha tamam, oradan gideceksin, doğru.
Doğru söylüyorsun.
Dur, araba geliyor. Sağa geç. Sağa geç. Evet. Aynen. Geç geç, kapıdan geç. Geçebilecek misin kapıdan?
Geçerim geçerim. O cesaretim var. Çek lan beni, çek güzel.
Çekiyorum, çekiyorum, <laughs> çekiyorum. Aferin. Sağdan sağdan anne. Sağa çevir direksiyonu. Heh. Sola. Heh. Ortalı ortalı düz tut direksiyonu. Heh, direksiyonu böyle tut aynen. Korkma korkma. Korkma. Aynen. O geçecek şimdi. Sen düz git. Tamam. Çok basma. Çok basma. Ey maşallah ya.
<laughs> Ben aynalara da bakıyorum.
Ah, helal olsun.
Aynaya bakıyorum.
<laughs> Önüne bak da çukura girdik. <laughs> Tamam. Şimdi şu köşede ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Debriyaja basıyorsun anne. Debriyaja bas. Bastın mı? Bas debriyaja. Bırakma debriyajı, bırak. Frene bas. Frene bas.
Frene bas, frene bas. Salak.
Frene bas.
Freni şaşırttın bana, frene bas, frene bas.